Herkese merhabalar. Sunumlu Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, kolay ve pratik, ekonomik bir tarifle geldim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı da unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Buyurun yapımına geçelim.
İlk olarak şöyle görmüş olduğunuz gibi üç adet pırasam var. Şimdi ortadan ikiye böldüm hepsini. Daha sonra ikiye katlayarak hepsini ince ince doğrayacağım. Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, beni nerelerden izlediğinizi, hangi ülke, il, ilçe, hangi şehirlerden izlediğinizi yorumlara yazarsanız ben de nerelerden izlediğinizi görmüş olurum. Ben size Antalya'dan bu özel videomu hazırlayarak sundum. Umarım beğenmiştirsiniz. Sizler için her zaman gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz lezzetli, kolay ve pratik, yararlı tarifler paylaşıyorum. Pırasalarımın hepsini ince ince doğradıktan sonra bir tane büyük boy havucu da rendeliyorum. Ve artık pişirme aşamasına geçebiliriz. Tüm malzemelerimiz hazır. Bir tenceremin içerisine zeytinyağı ekledim. Eğer sizin evinizde zeytinyağı yoksa normal çiçek yağı da ekleyebilirsiniz. Rendelemiş olduğum havucu da ekleyerek yağın içerisinde iki üç tur döndürerek soteliyorum. Çok kolay, çok pratik ve çok lezzetli bir tarif. İster kahvaltıyı hazırlayın, ister öğle yemeğinizde ya da akşam yemeğinizde yanında bir yoğurt, muhteşem bir lezzet. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi tenceremin kapağını kapatarak böyle altı kısık olacak şekilde yumuşamasını sağlıyorum. Şöyle bir spatulamla iki üç tur karıştırıyorum. Havuçlarımızın yumuşaması yeterli olacaktır. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yakından da göstereyim. Böyle dış kısmı hafif böyle renk aldığımı, böyle dış kısmı hafif kızardığı zaman doğramış olduğumuz pırasaları ekleyelim. Kaşığımla karıştıra karıştıra pişiriyorum arkadaşlar. İyice soteliyorum. Ocağımızın altı mutlaka kısık olsun. Sevgili dostlarım, sizlerle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı ve yandaki bildirim zilini de açarak paylaştığım tariflerden ilk önce siz haberdar olmanız için bildirimleri açmayı unutmayın. Beğendiğiniz tarifleri sevdiklerinizle, çevrenizdeki kişilerle paylaşırsanız kanalımda da büyümemde yardımcı olmuş olursunuz. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi tenceremin kapağını kapatarak tekrar altı kısık bir şekilde pırasalarım ve havuçlarımın yumuşamasını sağlıyorum. Havuçlarımı tamamen kızartmadım. Hafif yumuşaması yeterli olacaktır. Çünkü pırasalarla birlikte daha da çok yumuşayacak. İçerisine bir çay kaşığı kadar tuz ekledim. Tekrar şöyle karıştırıyorum.
Artık sebzelerim de yumuşadı. Şimdi şöyle ortasına gelecek şekilde bir adet yumurta ekliyorum. Üzerinde pul biber ekliyorum. Yumurtayı eklerken e, kamera çekmemiş arkadaşlar. Bir adet yumurta ekledim. Ve pişmesi için tenceremi kapağını kapatıyorum. Videonun başından itibaren de söylüyorum. Ocağımızın altı mutlaka kısık olsun. Ve görmüş olduğunuz gibi tarifimiz hazır. Deneyen ve deneyecek olan herkese şimdiden afiyet ziyade olsun. Şöyle çatalla alarak da şöyle kenarından size göstermek istiyorum bu muhteşem lezzeti. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sonraki tariflerde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.